Evet arkadaşlar, 28 Mayıs 2021 tarihinde su diyetinin 5. gününe girdim. Herhangi bir sıkıntım yok. Bugün gayet iyiyim. Malum işe gidiyorum her sabah olduğu gibi. Şöyle söyleyeyim. Hani su diyeti yapmaktan korkmayın. Zayıflayabileceğinize inanın. Bir kere çevrenizdeki faktörlerden de etkilenmemeye bakın. Çevremde çok arkadaşım var. Hani oturuyoruz, kahvaltı yapıyorlar. Hadi kahvaltı yap, hadi zorluyorlar, sıkıştırıyorlar ama buna rağmen irademe sahip çıkıp yapmıyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, 28 Mayıs 2021 tarihinde su diyetinin 5. gününe geldim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şöyle söylemek istiyorum. Bugün su içimi biraz daha az oldu diğerine göre. Vücut alışmaya başladı artık. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Açlık da hissetmiyorum. Hani yemek ihtiyacı duymuyorum, öyle söyleyeyim. Canım da bir şey çekmiyor. Bunu ben 3. kez değil, hatta bu 4. kez yapışım. Yani su diyetini 21 günlük 4. kez yapışım. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi 105 kilodan başladım. Şu an 84 kilo, 83 kilolara kadar düştüm tekrardan. Bunun faydası var mı, zararı var mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Daha kan tahlili ve idrar tahlili sonuçlarımı verdim. Video 21 gün sonunda tekrar bir idrar tahlili ve kan tahlili sonucu vereceğim. Sonuçları beraber göreceğiz. Netice olarak ne olup ne bittiğine hep beraber bakmış olacağız. Daha önce vermiştim. Onda herhangi bir sıkıntım çıkmamıştı. Şimdi bundan devam edeceğiz. Hedefim benim karın bölgesinde olan kilolarımı vermek. Şuradaki yağ tabakasını yok etmek. Yani daha önceki 105 kiloyken vücudum tamamen kilo almış. Obez bir şekildeydim. Onu da şimdi düştü düştü. En son burası kaldı. Burayı vermek istiyorum. Benim şu anki amacım bu. Malum yaz da geldi. Kendimi fit hissetmek istiyorum. Ve kilolarımdan kurtulmuş olarak yaza girmek istiyorum. Şimdi bel çevremizi ölçelim.
Bugün için 100. Bakalım kaç kilo geliyoruz. Evet. 5. günün sonunda 83 kilo 900 gram geliyoruz.
Evet arkadaşlar, su diyetinde şöyle söylemek istiyorum. Su tüketimi önemli. Daha önceki videomda su, çay ve kahveyle yapmıştım. Bunda sadece suyla yapıyorum.
Bunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Çaysızlık biraz zor geliyordu. Kahve içmiyordum. O da biraz zor geliyordu ama alıştı. Vücudum şu an alıştı. Midem de alıştı. Herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorum. Çalışma hayatımda bir şey değişiyor mu? Hayır, aksine daha fazla, daha enerjik olduğum için daha fazla çalışıyorum diyebilirim. Buna belki inanmak istemeyebilirsiniz ama gerçekten böyle. Hani çevremdeki insanlar, arkadaşlar yorum yaparsalar onlardan yorumları görebilirsiniz. Şimdiden arkadaşlar herkese teşekkür ederim. Şunu anladım. Geçen gün yaşadığım şeker rahatsızlığı, hani şekerimin düşmesinden dolayı sadece şunu söylemek istiyorum. Şeker rahatsızlığı olan insanlara Allah yardım etsin. Allah şifa versin. Zor bir durummuş. Bunu geçen gün bayağı test ettim. Şimdi herkese teşekkür ederim.